Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizquha ve ya'lemu müstakarraha ve müstevde'aha kullun fi kitabin mübin. Sure Hud ayet 6. Ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizquha. Yeryüzünde debelenen hiçbir varlık yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Allahu Ekber. İnsanların, hayvanların rızkına Allah kefil. Ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizkuha. Yeryüzünde debelenen hiçbir varlık yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Demek ki Allah yarattığı varlıkların rızkını ecellerine kadar tekeffül ediyor. Dolayısıyla biz bize tekeffül edilen rızka değil, bize bırakılan hidayete ve cennete koşmalıyız. O rızık nasıl olsa gelecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kişinin rızkı onu kendisini ecelinden daha hızlı takip eder. Çünkü rızık bitmeden ecel gelmeyecek. Ve yâlemu müstekarraha ve müstevdaha. Allah bütün beşeriyetin, bütün insanlığın, herkesin dünyada nerede yaşayacağını, nasıl yaşayacağını, ne kadar yaşayacağını, sonra kıyamete kadar kabirde durumu ne olacak, nasıl, ne kadar müddet orada kalacak hepsini bilir. Küllün fi kitabin mübin. Hepsi bunların bir kitapta yazılı. Allah yazdı bunları. Levh-i Mahfuz'da yazdı. Kader kitabında yazdı. Ve herkes şu anda nereye işgal ediyorsa onu da bilerek yazdı ve şu anda herkes Allah'ın bildiği yeri işgal ediyor. Bildiği kadar zamanda yaşıyor. Bildiği kadar yaşayacak. Dilediği kadar kabirde kalacak, dirilecek ve gideceği yeri de Allah'ın takdir ettiği şekilde gidecek. Böyle bir Allah'ın huzurunda yaşamak, böyle bir Allah'ın imanıyla, bilinciyle yaşamak güzel olan bu işte.
Ve huvellezî Sure Hud ayet 7. Ve huvellezî halakas semâvâti vel arda fî sitteti eyyâm. O Allah gökleri ve yeri 6 günde yarattı. Gökleri ve yeri 6 günde yarattı. Ve kâne arşuhu alel mâ. Gökleri ve yeri 6 günde yaratırken onun arşı su üzerindeydi. Arş gökleri ve yeri kaplayan, kuşatan, kürsüyü de kuşatan Rabbimiz Teala'nın istiva ettiği o yüce makam. Acaba gökleri ve yeri niçin yarattı Rabbim? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Ey insanlar, hanginizin daha iyi bir hayat yaşayacağını Rabbiniz görmek istedi. Biliyor da nasıl ve ne şekilde yaşayıp nereye gideceğinizi, ama dünyaya da buyurun dedi ve görmek istedi. Yarın da Allah sizi cennete ve cehenneme gönderdiği zaman hiçbiriniz biz bunu hak etmedik ya da hak ettik demeyesiniz diye. İşte Rabbiniz özgürce size bir hayat verdi. Üzerinizde 7 kat semayı yarattı, yıldızları yarattı. Altınızda yeryüzünü var etti. Ve sizin nasıl yaşayacağınızı da takip ediyor, görüyor ve sonunda kendiniz Allah'ın takdirine uygun olarak ama iradenizle, seçiminizle cennet ya da cehenneme gideceksiniz. Güzel mi yaşayacaksınız, çirkin mi onu da siz bilirsiniz, serbestsiniz. Velen kulte desen ki sen innekum mebûsune min ba'dil mevt, ölümden sonra dirileceksiniz ey insanlar desen, leyekulennellezine keferu, kafirler derler ki in hâzâ illâ sihrun mübîn. Sen apaçık bir sihirbazsın. Bu dediğin sihir. Nereden çıkardın bunu? Biz öleceğiz, toprak olacağız, kemiklerimiz çürüyecek, sonra dirileceğiz, öyle mi? Geç bunları, geç derler. Zavallı insanlık. Ne kadar da şımarık, ne kadar da azgın. Yoktan var edildiğini ne kadar unutuyor. Dünyaya gelmezden 2 yıl öncesini düşünsün bütün insanlar. Bir avuç toprak değil miydik? Toprakta bir avuç parça değil miydik? Sonra bir damla su, nutfe değil miydik? Bağıra bağıra dünyaya gelmedik mi? Kim getirdi bizi? Kendimiz mi var olduk? Kendimiz kendimizi mi yarattık ki sonradan bizi yaratan Allah sizi tekrar öldükten sonra dirilteceğim dediği zaman, aa şuna bak, bu bir sihir diyorsunuz. Sure Hud ayet 8. Ve lenekharne anumul azabe ila ümmetin madude. Bu sözlerinden dolayı, bu isyanlarından dolayı, bu inkarlarından dolayı biz onlara azabı belli bir müddet, belli bir zaman ertelediğimiz zaman da Derler ki leyekulünne ma yahbisu. Bu azabı ne hapsetti, ne engelledi? Hani neye azap gelmiyor diye. Hani azap gelecekti. Demek ki Allah'ın gücü yetmiyor. Demek ki bu peygamberim diyen yalan söylüyor. Demek ki Müslümanlar yalan söylüyor demeye başlıyorlar. Allah devam ediyor ayetinde. Ela, dikkat edin, yevme ye'tihim, onlara azap geldiği zaman leyse masrufen anhum, onlardan o azabı giderecek, o azaba engel olacak hiç kimse yok. Ve haka bihim ma kanu bihi yestehziyun, alay ettikleri şey de onları çepeçevre kuşattı. Sure Hud ayet 8'i okudum. Evet, azap bekliyorlar. Azap gelmediği zaman eğleniyorlar Peygamber Aleyhisselam'ı ve Müslümanları. Sonra Allah da diyor ki azap onlara gelecek. Geldiği zaman da görecekler. Sure Hud ayet 9. Ve leyn ezaknel insane minna rahmeten. Biz insana katımızdan bir rahmet tattırsak, bir iç dünyanın tahlili var. Yani bir insan nasıl yaşar? Ve leyn ezaknel insane minna rahmeten. Biz insana bir rahmet tattırdık mı? Şimdi iyilik var, güzellikler var. Sümme sonra nezana minhu. İmtihan denemek için o tattırdığımız rahmeti ondan alırız. İyiliksiz, hayırsız bir hayatın içine kendince onu çekeriz. O zaman innehu leyeusun kefur. Yese düşer, nankör olur, inkarcı olur. Yani halbuki şunu düşünmeli insan. Varlığın hayır mı, yokluğun mu hayır? Sağlığın mı hayır, hastalığın mı hayır? Gücün mü hayır, zayıflığın mı hayır? Özgürlüğün mü hayır, köleliğin mi hayır olduğunu düşünmeli. Allahu Teala deniyor. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Biraz önceki 7. ayette okuduk onu. Ama nedense insanlar hep kendilerinin yaşadığı hayatın kendilerince iyi olmasını istiyorlar. Sure Hud ayet 10. Veleyn ezaknahu na'ma'e ba'de darra'e messetu. Bu sefer Rabbim farklı bir yöntem uyguluyor. Kendisine dokunan zarardan sonra o insana nimetler tattırırsak bu sefer Sıkıntıdan sonra bolluk, fakirlikten sonra zenginlik, hastalıktan sonra sağlık tattırırsak, verirsek, leyekulenne der ki zehebe seyyatü anni, kazandım ben. Kötülükler gitti benden. İnnehu leferihun fehur, ve böbürlenir, şımarır. İşte der ben kazandım. Halbuki biraz önceki ayette okuduk. Sıkıntı geldiği zaman da o sıkıntıları gidermeye madem gücün yetiyorsa neye üzüldün, neye yese düştün, ümitsiz oldun, nankör oldun ki? Herkes mi böyle? Bütün insanlar mı böyle? Yani bütün insanlar güce ulaştıkları zaman şımarırlar. Zayıfladıkları zaman nankör olurlar, ümitsiz mi olurlar? Hayır, hayır. Sure Hud ayet 11. İllellezine saberu ve amilus salihat. Müslüman kalmaya direnenler, ben Müslümanca yaşayacağım diyenler, varlık, yokluk, özgürlük, kölelik, güç, kuvvet, zafiyet, yani hastalık, sağlık, ne olursa olsun Rabbim beni nasıl denerse denesin, ben Müslümanca yaşayacağım, Müslümanca kalacağım diyenler, bunun için çabalayanlar ve Müslümanca bir hayatı da yaşamaya çabalayanlar ve amilus salihat, güzel bir hayat yaşayanlar böyle değil. Bu özellikte olanlar, sabreden ve güzel hayat yaşayanlar, salih hayat yaşayanlar, varlıkta da yoklukta da, hastalıkta da sağlıkta da, özgürlükte de kölelikte de, zenginlikte de fakirlikte de her zaman Rablerine kul olurlar. Rabbim bu senin bir imtihanın, bu denemendir. Ne olur bizi hidayetinden mahrum etme, bizi Müslümanlıktan ayırma diye dua ederler. İşte bunlara ne var? Ulaike lehum mağfiratun ve ecrun kebir. Bunlara bir bağış var. Mağfirat ve de büyük büyük ecir, büyük mükafat var. Elhamdülillah. Demek ki her zaman çıkış yolu var. Rabbimiz Teala her zaman lütfediyor. Hep bir defa yanlışa gitsek bile yanlıştan dönüp iyiye doğru gidebilme imkanına sahibiz elhamdülillah. Sure Hud ayet 12. Felealleke tarikün ba'da ma yuha ileyke ve daikun bihi sadruke en yekulu levla unzile aleyhi kenzun ev ca'e ma'hu melek. Sana hazineler indirilmeli değil miydi? Yahut onunla beraber bir melek gelmeli değil miydi demelerinden dolayı neredeyse gönlün daraldı, kalbin sıkıştı ve sana vahyedilen ayetlerin bir kısmını da terk etmek istedin. Yani onlara ayetleri gündeme getirmekten, müjdelemekten, uyarmaktan sanki vazgeçtin, vazgeçmeyi düşünüyorsun. Yapma bu işi ey Resulüm diyor Rabbimiz Teala tam sıkıştığı bir an Muhammed Aleyhisselam'a ve sıkıştıkları an Müslümanlara teselli veriyor, yol açıyor, ümit veriyor.
Onlar desinler. Desinler size, siz eğer Allah'ın kulları olsaydınız zengin olurdunuz desinler. Niye? Çünkü onların felsefesine göre zenginlik kimdeyse, para kimdeyse o üstün. Ama Allah'ın yasasında bu böyle değil ki. Ve onlar desinler bakalım. Hani sizin yanınızda melek falan yok. Yani harikulade haliniz falan yok. Allah peygamberin de Müslümanları da bir beşer olarak görmek istiyor. Melek olarak görmek istemiyor ki. Onlar harikuladelikle, sihirbazlık numaralarıyla insanlara kendilerini üstün gösterirler. Güç kuvvet sahibidir onlar, her şeyi bilir, her şeyi gözetir falan. Halbuki hiçbir şeyde değillerdir. Kör, sağır ve anlamaz bir kalbe sahip. İşte bundan dolayı Muhammed Aleyhisselam ya da Müslüman üzülüyor. Acaba diyor zengin mi olalım? Yani Kuran okuyor, okuduğun Kuran bize bir şey getirmedi diyorlar. Güzel ahlakı var, güzel ahlak bize bir şey getirmedi diyorlar. Cennet cehennem anlatıyor. Biz bunlara karnımız tok diyorlar. Peygamberler anlatıyor, geç bunları diyorlar. Sen bundan haber var, paradan haber ver. Dünyadan haber ver, ekonomiden haber ver, siyasetten haber ver. Yani bu dediklerinde bir şey yok diyerek Peygamber Aleyhisselam'ı da Müslümanları da üzüyorlar, sıkıştırıyorlar. Halbuki Peygamber Aleyhisselam'ın da Müslümanların da yapacağı iş kendilerine gelen vahyi gündeme getirmek, güzel ahlaklarıyla gelin ey insanlar Müslüman olun demektir. İnnemâ ente nezîr. Sen ancak uyarıcısın. Vallahu alâ külli şeyin vekil. Allah her şeyin vekili. Hayata Allah vekil. Hayata Allah karışır. Sen ey Resul ve sen ey Müslüman uyar insanları.